Mi oynayalım? İkiyi mi yoksa şey mi? Birdekileri.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte FNAF hakkında bilmeniz gerekenleri göstereceğim. Bir dakika. Dur, ezan okunuyor. Şöyle kapatayım. Bu arada işareti bir de böyle yaptım. Çok saçma. Neyse, şöyle. Hello, hello. Arkadaşlar, şimdi arkadan Fall Guy konuşuyor. Fall Guy dördüncü gecede ölüyor arkadaşlar.
Sana gerizekalı.
Dördüncü gecede ölüyor Fall Guy. Fall Guy aslında Purple Guy da olabilir. Ve ikinci gecede bize saldıran Puppet aslında Golden Freddy'nin içindeki çocuğun annesidir. Yani Puppet bir annedir. Robotları da Puppet yapmıştır. Bizden intikam alması için. Buradan da anladığımız şey o çocukları öldüren katilin biz olduğudur. Arkadaşlar 1987 mi?
1987.
1987 yani 87 ısırığını Foxy Purple Guy yapmıştır. Tam böyle duygu yerine geldiği için ısırdığı yer artık o böyle şey artık mutluluktan başka düşünce şey yapamamaktadır. Yani o yüzden insan öldürürken filan hep gülümser. En çok firar eden karakter Bonnie'dir. Yani en çok hareket etmeyi seven karakter Bonnie'dir. Freddy ara sıra şeyde görülür, kızlar tuvaletinde. Gözleri çıkar. Chica genellikle kamera altıya girer yemek yemek için. Çünkü kamera altı mutfaktır. Ben bunu hilesini indirdiğimde şey görmüştüm. Hilesini indirdiğimde böyle radarda şey vardı. Zaten siz gördünüz izlediyseniz radarda gözüküyor hangi robotların nerede olduğu. Genellikle kahvaltıya gidiyordu. O yüzden. Ve arkadaşlar FNAF'la çok teori ortaya atılsa bile mesela FNAF 4'te robotlar size gelirse camda kendilerinin şey olacaktır. Kendilerinin yansıması olacaktır.
Arkadaşlar gelmezse uzaklardasalar sağ taraftaki kapıda camda yansımaları olur giderken.
Aynen. Ve şey arkadaşlar arkada var ya, arkada böyle oyuncak peluş Freddy.
Peluş Freddy var ya. İşte arkadaşlar o peluş Freddy aslında gerçek öyle değil.
Arkadaşlar.
O ekran arkadaşlar oradan bir tane puppet çıkıyor. Yani 4 tane puppet olacak. Güncellemeyle puppet gelecek. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Böyle biraz bekleyiniz. Böyle biraz bakın. Çünkü şey olmuş olabilir. Kapa şu kapıyı. Şöyle biraz şey olmuş olabilir. Arkadaşlar ya söyleyeceğim şeyi unuttum. Neyse bana ne. Şöyle. Neyse böyle. Ya söyleyeceğim şeyi unuttum ya. FNAF 4'te işte Puppet olabilir. Yeni güncellemeyle gelecek Puppet. İşte arkadaşlar ya ben çeker miyim bilmiyorum FNAF. Hileye çektim zaten. 1'de 2'de çektim de. Ya FNAF ile bilginiz gerekenleri gösteriyorum şu anda. Arkadaşlar bu arada sesi açayım dur. Şöyle burada tıklayınca Freddy'nin dıt dıt diye ses gelecektir. Bir dakika. Hadi. Böyle ses gelecektir. Çünkü Freddy'nin burnunda bir tane şey vardır. Kapıyı aç.
Hepsini.
Hepsini değil. Tek Freddy'nin. Tek Freddy'nin burnunda şey var. İşte şöyle kapıyı kapatalım, zaten kazandık.
Yok kazanmadım.
Kazandık. 5 oldu. İşte neyse. Oh Foxy. Arkadaşlar Foxy.
Kanka şarjın iki hemen hemen gidiyor.
Dur oğlum bir şey olmaz zaten 5 saat. İşte arkadaşlar.
Zaten gerizekalı.
Oğlum zaten onlar Freddy yaparken 5 saat geçiyor. Foxy ara sıra arkadaşlar şarkı söylüyor kendi kabininde dam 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 diye. Bunun da anlamı şey şarkı söylemek istemesi, öbürkülerden dışlanması. 6 oldu saat. Anladım.
Hem arkadaşlar hem ışıklar kapandı hem de altı oldu.
Arkadaşlar size bir tane daha teori söyleyeceğim. Arkadaşlar Balon Boy'u biliyorsunuz. Ama arkadaşlar Puppet Balon Boy yalnız kalmasın diye Balon Boy değil Balon Girl diye bir tane şey yaptı. O Balon Girl çıkmıyor. Sadece ara sıra şu masanın altında gözüküyor. Bize bakıyor aslında masanın altında o. Biz fark etmiyoruz. Şuradaki dolapta, şuradaki posterde de arkadaşlar Balon Boy ve Balon Girl'ün böyle birbirlerini sevdikleri görülüyor.
İşte ve arkadaşlar Puppet böyle bir tane kukla olduğunu biliyorsunuz. Şeyi sarmazsanız ya müzik kutusunu sarmazsanız size saldırıyordur. Ya biliyorsunuzdur zaten de arkadaşlar FNAF 2'de ikinci gecede en, en, en çok dikkat etmeniz gereken şey Balon Boy'dur. Balon Boy pillerinizi alıyor. Sonra Foxy Allah ne verdiyse saldırıyor. Ve arkadaşlar biz aslında bizim taktığımız maskede böyle gözlerimizin arasındaki boşluk Bonnie'nin yüzündeki boşlukla aynıdır. Yani biz Bonnie'nin maskesini takıyor olabiliriz.
Aynen arkadaşlar, çünkü gördüğünüz gibi
Bakın.
Bonnie'nin yüzü yok.
Aynen. Biz onu almışız. Şurada da Chica var. Old Chica. Party Room. Buradalar.
Kanka şeyi göstersene.
İşte. Arkadaşlar bir de burada Kitty Cat diye bir şey var. O da şeylerden şurada Kitty Cat.
Şurada arkadaşlar. Şurada kulak gözü.
Aynen. Hiç hareket yok. Shadow Bonnie var. Onun hiç hareketi yok. O jumpscare de yok. O hiçbir şey. Arkadaşlar hiçbir şey yapmadan bu Press Corner'a böyle bakarsanız Endoskeleton çıkıyor. Bakalım bir.
Ama Puppet öldürecek arkadaşlar bize.
Yo window box gitmiyor.
Olsun.
Şöyle bir deneyelim. İnşallah başka robotlar saldırmaz. Bir de Endoskeleton çıkarsa. Neyse. Video 8 dakika olmuş. Ben de video çok kısa olacak diye korkuyorum.
Kanka videoyu bir 12 dakika yap, 13 dakika oldu. Yeter 13 dakika.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada Bonnie'nin altında rock yazıyor. Chica'nın üstünde Eight yazıyor. Freddy'nin üzerinde parti, Freddy'nin altında parti yazıyor. Lütfen. Mangle'ın üzerinde ise play yazıyor.
Bağırma oğlum, senden ses çıkıyor, bağırma.
Dur, yıkarım dede. Dur. Şöyle. Şöyle hiçbir şey yok. Aşağı inmiyor Party Room işte. Neyse saat şey oldu. Arkadaşlar şu pile çok dikkat edin. O pil bitince Foxy'ye ışık tutamıyorsunuz. Foxy size saldırıyor. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Foxy geldiğinde şey böyle Foxy buraya gelir, böyle yapacaksınız. Çünkü Foxy'nin gözü yanıyor arkadaşlar.
Tek gözü yanan karakter Foxy. Ve Foxy'ye maske bile işe yaramaz arkadaşlar. Yani Foxy sizin güvenlik görevlisi olduğunuz olmadığınızı anlar. Güvenlik görevlisi olduysanız aslında Foxy en akıllılarıdır ve böyle akılsızca diyorsunuzdur ki mesela şunlar şunları seviyor, şunlar şunları seviyor. Robotlarla şu şunu seviyor yapmak aslında arkadaşlar çok mantıksız bir şey. Çünkü nasıl birbirlerini sevsinler? Onlar sevme duygusu taşımıyor ki. Değil mi? Yani ve böyle Foxy Mangle'la şey oluyor. Zaten biliyorsunuzdur en son ilişki yaşayacak Foxy'dir yani. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Yorum atmayı da abone olmayı da. Hoşçakalın.